İşte madalyonun öbür yüzü gibi yani. Bunu örnekte verebilirim <laughs> istersen.
Ver. <laughs>
Ya diyelim ki ben hani hep şey muhabbeti var ya şimdi işte narsistler, narsist, narsist, narsist. Hani hiç kimse mesela işte atıyorum biriyle çıkıyor diyor ki bu adam da çok narsisti ya falan ayrılıyor. Narsist de ayrıldım falan filan. Aslında o narsistin karşımıza çıkmasının bir sebebi var. Biz işte atıyorum diyelim ki ben karşım öyle bir diyalog oldu diyelim ki. Ben kendi alanlarımı koruyamayan bir insansam, karşı tarafı mutlu etmeye çok verici bir insansam, kendi fikirlerimi hani rahatça dile getiremiyorsam karşıma da onu sömürecek biri geliyor.
Hı.
Yani aslında
Aslında kendimi, yani kendimizi frenlemeyi öğrenmemiz gerektiği öğretisi var altında.
gibi yani
Herkese, hak etmeyene, sana eş oranda değer biçmeyene, eş oranda gelmeyene verme. Bu kadar verici ve fedakar davranma öğretisi var belki de.
evet yani o yani hep karşı tarafı suçluyoruz ama o kişiyle mesela niye o kişi hayatına girdi yani? Onun girmesinin bir sebebi var yani. Sen çünkü o alanlarını koruyamadığın için o insan senin hayatında var olabildi. Hani hep böyle karşı tarafı suçluyoruz ama kendimizdeki o eksikliğin tamamlanması için geliyor aslında.
Doğru.
Ya da o eksiklikten dolayı öyle bir insan giriyor hayatımıza.
Yani kişisel kendi şahsıma yönelik düşününce mesela hani hepimizin olduğu gibi benim de hatalarım var geçmişe yönelik kendime göre. Ama hani keşke demek yerine ben o çıkarımları yapmaya çalışmaya dikkat ediyorum. Hani hayatıma şu işte bana şunu öğretmek için geldi bilincinde değil bu. Ama biten her iletişimin ardından, yani bu bir arkadaşla olabilir, sevgiliyle olabilir, ne bileyim bir öğretmenimle olabilir. Herhangi bir şeyin sonrasında ben o iletişimden ne öğrendim, bu deneyim bana ne kazandırdı diye düşünüp oradan bir şey çıkarabiliyorum mesela.
Hmm, çok güzel.
<laughs> Kendi cebime bir şey koyabiliyorum. Ha, ben bunu yaşadım, tamam çok kötüydü ama ben bundan ne öğrendim? Bir daha benzer bir durumda ya da benzer bir insanla karşı karşıya geldiğimde şunu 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 yapmam, şunu şunu yapmamam gerektiğini öğrendim. Ya da böyle yaptığımda bu şekilde sonuçlanabileceğini öğrendim diye çıkarımlarda bulunuyorum kendi yaşantıma yönelik.
%1'lik kısımdasın.
<laughs>
<laughs> Çoğu insan bunu yapmıyor. Karşı tarafı suçlayıp kendine hiç bakmayı tercih etmiyorlar. O yüzden sen %1'lik kısımdasın yani.